Müge Anlı olmasa ne kadar çok katil dışarıda dolaşacakmış, öyle değil mi? Tabii ki Müge Anlı dışında çözüme kavuşmuş, hani diyorlar ya orada bir dosya daha kapandı. Kapanan dosyalar mutlaka vardır. Ama Müge Anlı'nın programında bulunan katillerin eğer o programda işlenmeseydi o konular hala dışarıda dolaşıyor olacakları çok vahim, öyle değil mi? Ülkemizin asayişinden sorumlu bakanlıklar, işte merciler olsam ben Müge Anlı'nın programını seyrederken rahatsızlık duyardım. Hatta o kadar e, bana garip geliyor ki, yani izlerken aklıma geldi. Şimdi Müge Anlı e, programını eleştirmek değil amacım. Yapılan çok güzel işler var değil mi? Mesela bir sevgi izi muazzam bir buluş. Harika bir buluş. Eğer bunu Müge Anlı yaptıysa kendisini tebrik ediyorum. Zaten kendisini o kadar çok seviyordum ki Doritos reklamına kadar çok seviyordum. Orada birazcık içim sıkıldı yani, yakıştıramadım. Tabii işin perde arkasını bilmiyoruz ama yani olmamalıydı. Neyse o ayrı bir konu ama çok güzel yapılan işler var. Aşevleri, sevgi izi, harika projeler, işte bir sürü insandan alınan dualar, mutluluklar, onları bir kenara koyuyoruz. Anlatmak istediğim o değil. Anlatmak istediğim şu. Herhangi bir zor bir dosyada mesela o üç kardeş gelmişti ya babaları için. Yani Müge Anlı ne kadar teşekkür ediyor değil mi? Aa bir dakika bir dakika diyor. Bir dakika. Ben şimdi Asayiş Şube Müdürlüğü'ne, Jandarma Komutanlığı'na çok çok teşekkür ediyorum. Bu alkışlar onlara. Yani neden onları alkışlayalım ki? Onların görevi değil mi o? Aslında onlara bizim kızmamız bile lazım. Yani neden? Çünkü Müge Anlı olmasaydı o olay orada olumlu yönde gidemeyecekti. Katil ve katiller, suçlular hala dolaşmaya devam edecekti. Müge Anlı'nın programı sebebiyle o jandarma, o asayiş hareketi bu kadar düzenli geçti. Yani benim orada anlatmak istediğim şu. İnsanlar yani ya da görevliler yapması gerekenleri tam yapmıyor mu acaba? Buna kızılması gerekirken alkış tutuluyor. Ben onu anlamıyorum. Bir de şu olay da çok vahim. Şimdi Müge Anlı programı çok ünlü. Yani onu izlemeyen yok yurt dışında bile. E, okey ama şimdi e, bu halktan insan Müge Anlı'ya başvurmasaydı, sana düz olarak yani normal olarak gelseydi bu kadar uğraşacak mıydın? Vahim olan kısım o. Yani sevgili ülkem her şeyi tersten algılamaya devam ediyor. Hani bir türlü anlamam mümkün olamadı benim bu. E, jandarma komutanlığına, asayişlere e, aşırı teşekkürler, alkışlar, bu alkışlar onlara. Niye alkışlar onlara? Ben onlara kızıyorum. Müge Anlı olmasa ne yapacaktınız diye. Alkışlayacakmışım. Müge Anlı ve ekibi olmasa, bu kameralar bu kadar çekmese, bu kadar ünlü olmasa bu asayiş o olayla öyle ilgilenmeyecekti. E, esef duyması lazım bununla alakalı. Utanması lazım. Ben olsam utanırım. Yapman gerekeni yapmadığında bak medya e, yoluyla. Çünkü o programın bir başka bir amacı da var. Değil mi? O program sadece e, program ne demek? Medya ne demek? Başka amaçları da var. Eğer sen o amaçlar olmasaydı sen o dosyayla o kadar ilgilenmeyecektin. Çok ben üzülüyorum. Bu çok vahim yani. Düşünün o programda yıllarca bulunan katilleri. Onlar şimdi ortada dolaşacaklar ve tehlike saçmaya devam edecekler. Bunun gibi kim bilir kaç olay var ki eminim Müge Anlı'nın sırası da yani herkesi alamıyorlardır. Çok fazla olay vardır eminim. Tam, tam duymuşluğum yok ama öyle tahmin ediyorum. Alınamayanlar, programda konuk olarak dosyaları işlenmeyenlerin vay haline e, sistem işleyişimizde bakın istisnalar vardır. Kaideyi bozmaz. Mutlaka normal olarak gelen vatandaşla da çok ilgilenen vardır ama çok değiller. Biz maalesef halk olarak adaleti çok önde yaşayan bir millet değiliz. Sonuç olarak asayiş güvenlik görevlilerimiz, polisimiz, memurumuz görevini tam layıkıyla yapmış olsaydı belki de böyle programlara çok gerek duyulmayabilirdi. Ben onu demek istiyorum ana fikir olarak. Bu işlere alkış tutulması değil, bu işlere üzülmek gerektiğini düşünüyorum. Selametle.